Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar, basketbolda Gigi ile oynayacağım. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şunu öldürsem. Güzel, attık bir gol. Hristiyan mı lan o, ne öyle? Şu Frank Hristiyan mı acaba? Hristiyan işareti var. Evet. Topu kaptı. Hayır, Frank ne yapıyor ki? Tamam olsun, üçe iki yeniyoruz. Üçlük at dedik bir tane. Sıkıntı yok. Gelmezsek iyi. Öldük diyebilirim. Ama inşallah yenilmeyeceğiz. Hayır. dörde üç çevirdiler. Çevirmeyi istiyorum. Kutu doğru atladım. Sakiniz. At sen benim önüme. At önüme. Bunları yememiz biraz zor olacak. Yendik ya. Hadi yenilmeyek ya. Attık. Atamadık. Ya. Hayır. Nasıl oldu ya? Ya bir saniye ya. Bir saniye ya. Tekrar oyna diyorlar arkadaşlar. Tekrar oynuyoruz.
Tekrar oynaya girdim arkadaşlar. Sanki bana biraz kolay geldi ya. Ya Frank. Oradan da atılmaz ya. Gidecek mi artık kalkan? O da öldü. Atamadı. Hadi atamasınlar. Tamam attık. Tamam güzel. Çok güzel. Herkes de ortaya daldı. Evet üç puanlı geldi ve maçı kazandık. Çok güzel. Evet. yedi kupamız geldi. Ne varmış? Dükkanda yeni bir şey diyordu. Bir şey yokmuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer videomu izliyorsanız çok sevinirim ve abone olup like at, at, atarsanız daha çok sevinirim. Şunu Spike öldürdüm. Doğru atlasam, şuradan gelsem. Atamadı. Güzel. Maxima biraz hızlanıyor ya. O kötü oldu. Attım mı atamadım. Ya. Atamadım. Azıcık geri geçmeye düşünüyordum da. Devam ediyorum. Ama Spike öldürdüm.
Şuraya atlasam ultimi. Şöyle atsam, şuraya da gelsem. Bunu bunu öldürsem. Bunu öldüremem ama. Tamam, Max beni öldürdü. Bunu atar belki. Onun canı fazla atar belki ama atamadı ya. Çok işlerine girdim. Hala sıfır sıfır. Spike öldü. Bu da öldü. O da öldü. Tamam, çok güzel oynuyoruz. Orada atar bence o. Atamadı, Allah kahretsin. Attı attı, güzel. Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Biraz meşgulüm de. İşim var. Gol yedik ama uzatmalara gider mi bilmiyorum. Şöyle alsam. Oynamıyor. Oyna. Yenildik. Yenilmedik, güzel. Birisi oynamıyor bizde. Atamadım. Oynuyor şu an. Güzel maç oluyor şu an. Biraz atamadık. Arkadaşlar uzatmalara gitti, bir de berabere kalıyormuşuz. Hadi. Son dakika bir gol gelir mi? Ve dakika maç bitti. Arkadaşlar bu son maçtı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomu burada bitiriyorum. Başka zaman eğer yüz like gelirse bir tane daha video çekerim. İkinci bölüm çekerim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.